Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me apart.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize bugün sizlerle harika bir challenge'da karşınızdayım. Bugün sizlerle bob oynayacağız. Cezası da nı ayak koklatma ceza var.
Ama bunu koklatacağım.
Bu pis ayakları koklayacaksınız.
Buradan kokusunu alıyorum.
Leş gibi kokuyor senin ayağın. Hadi başlayalım.
Bir,
Dön bak, birbirimize dönüyor. Tamam.
bir,
Biraz önüme. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on, yirmi bir.
üç, on, yedi, dokuz, on bir, on üç, on, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi iki.
Dur! Hayır yandı yandı yirmi dedi. yirmi dedi yandı. Gel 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 yirmi dedi yandı.
Bir, sıfır.
Üçte bitiyor ama. Gel. Arkadaşlar korktum.
Birden başla.
bir, üç, on, yedi, dokuz, on bir, on üç, on, <laughs> on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, on, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, on, otuz altı,
O, a, bom demedin ki sen. Bom demedin ama bom demedin.
otuz bir.
Bak ben otuz bir dedim, sen otuz iki dedin. Ben otuz üç dedim, sen otuz dört dedin, bom demedin.
On otuz dört dedik, otuz beş.
Aa unuttum. Neyse tamam. Bir, bir,
Birden başla.
bir, üç.
iki, dört,
Sen mi dört dedin? Oğlum böyle yapma ya. Bir, üç, on, yedi, dokuz, on bir, on üç, on.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on, on üç, on dört tamam dedik.
Hayır, o on dört dedin sen, ben bom dedim, sen on altı.
Ha, on altı,
on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, on, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, bom.
on sekiz, on, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, on, otuz dört, otuz altı, otuz altı,
Aa dur dur. Tamam, otuz yedi,
otuz sekiz, on, kırk iki, kırk dört,
otuz dokuz, kırk bir, kırk üç, bom.
kırk altı,
kırk yedi dişi dişi,
kırk sekiz,
kırk dokuz, elli.
elli.
Şimdi oldu.
Koklatacağım o ayağı. <laughs>
Ben o çorabı ne yaparsınız yapıyorum? Koklamam. Koklamam.
Diğer başla.
Başla.
Bir, üç, on,
iki, dört, altı, sekiz,
yedi, dokuz, on bir, on üç.
on, on iki, on dört, on dört,
Yapma. Bom.
on altı, altı, on sekiz, on, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz,
On yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, bom, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, bom,
on, otuz iki, otuz üç, otuz altı, otuz sekiz, on, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz,
otuz yedi, otuz dokuz, kırk bir, kırk üç, bom, kırk yedi, kırk dokuz,
on, elli iki, elli dört,
elli bir, elli üç, bom,
elli altı, elli sekiz, altmış.
elli yedi, elli dokuz. Ya bırak lan. Ya bırak. Hayır kazandım, hayır hayır. Koklayacaksın. Kokla kokla. Şimdi arkadaşlar tam kameranın önündeyim. Şimdi arkadaşlar ayağımı koklayacak. Göreceksiniz bu pis ayağı. Çok güzeldi.
Anda bunu.
Ha tamam. An.
İndir bana. Kalsın burada, Allah aşkına.
Hayır hayır bırak.
Allah aşkına. Allah aşkına. Hayır.
Tamam tamam.
Kalsın ben.
Hayır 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 gel.
Ben gideyim abi. Hayır.
Gel gel.
Hayır.
Hayır kaybettin artık. Bu, bu, bunu kaybetmeyecektin artık. Gel yaklaş yaklaş. Bir, bir kere kokla gitsin, ne olacak? Ya bir getir.
Şöyle yaklaştırıyorum. Arkadaşlar. Oğlum şöyle dur. Dur.
Kokla.
Ee, bu ayak.
<laughs>
Bu da ben.